İstanbul polisi iki bin dört yılında işlenen bir cinayet nedeniyle kasten öldürme suçundan aranan ve hakkında on dört yıl dört ay hapis cezası olan firari kadını Kartal'da yakaladı. Kadının iki bin on birden bu yana Interpol tarafından da arandığı öğrenildi. İstanbul'da iki bin dört yılında işlenen kasten öldürme suçundan hakkında on dört yıl dört ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan aranan Zeynep K'nin izine ulaşıldı. Hakkında on Mayıs iki bin on altı tarihli Adalet Bakanlığı ve doksan dokuz E G M H Interpol tahdit kaydı bulunan Zeynep K'nın gizlendiği adres belirlendi. iki bin on bir yılından bu yana aranan şahsın Kartal'da saklandığı adrese operasyon yapıldı. Zeynep K yakalanarak gözaltına alındı. Asayiş Şube Müdürlüğü aranan şahıslar büro amirliğine getirilen firari kadın işlemlerinin ardından adli mercilere sevk edildi.